Biricik, iyi ki geldik spora. Bayağı salmıştık bu ara farkındaysan.
Yok, ben sanmamıştım. Ama yok artık. Ne işi var şimdi bunun burada?
<laughs> Dur. Dur ben gidip bir öğreneyim mi bunu? Ne işi var acaba? Serra?
Yani bir şekilde hayatımızın her noktasına girmeyi beceriyorsun Serracık. Nasıl yapıyorsun bunu?
Sen Fresh'te mi çalışmaya başladın yoksa?
Evet.
Ay ne diyorsun? Hayırlı olsun o zaman.
Sağ olun.
Müşteri hizmetlerindesin demek. Yazık.
Niye yazık?
Zordur yani bizleri en fresh müşterilerini memnun edebilmek. Zor insanlarız biz. İki günde kaçarsan şaşırmam yani.
Kaçmam, kaçmam.
Burak, senin kaşına ne oldu? Yarılmış bir şey olmuş, düştün mü?
Yok yok, öyle önemli bir şey yok. Selim'le boks esnasında birazcık sert geldi de o yüzden böyle oldu işte, açıldı birazcık.
Aa, Selim mi yaptı gerçekten?
Bilerek olmadı ya.
Yanlışlıkla oldu yani.
Yanlışlıkla oldu.
Öyle öfke kriziyle falan alakası yok değil mi?
<laughs> Ne bileyim ben yani.
Ay, öfke krizi ne ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya biz lisedeyken öfke kontrol krizi yaşıyordu. Hatta raporu falan var, teşhis konulmuştu öyle. Ne güzel bitmişti çocuğun belası. Yine mi çıktı yani? Ne oldu? Biri mi tetikledi acaba? Niye başı dönüyor şu an?
Ay, duygusuz robot gibi bir şey bu kız ya.
Robotik Serra diyelim bundan sonra.
Ne yaptınız?
Selam.
Selam.
Ben girişleri yaptım. Al sen de bu listedekilerin kartlarını hazır et çıkar. Tamam. Selim Bey.
Efendim?
Sizin üyelik yenilemesi kredi kartınızdan otomatik olarak yapıldı.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Burak Bey, sizin kredi kartınız yetersiz bakiye olduğu için onay vermedi. Başka kartınız varsa.
Başka bir kartım var ama şu an yanımda olmayabilir. Aslında bunun da onay vermesi gerekiyordu.
Yani Burak Egemen ve yetersiz kart bakiyesi. Ben hiç meç edemedim şu an bunu.
Sistem hatası olmuş olabilir. Bugün birkaç kez daha başımıza geldi. Ben bir bakayım, Burak Bey'i haberdar ederim.
Sağ ol.
Süper kahraman.
Korkuttun mu?
Biraz. Senin ne işin var burada?
Biz Barbar'la bir şeyler içtik.
Siz ne ara Barbaros'la bu kadar samimi olduğunuzda bir şeyler içmeye gittiniz?
Olduk işte bir ara ya.
Uykusuz gibisin.
Sen de. Serra, ben seni Abant'ta öyle bırakıp çıkıp gitmek istemezdim. Ama konunun daha fazla uzamaması veya ağzımdan istemediğim sözler çıkmasından korktuğum için öylece apar topar gittim.
Elin nasıl oldu?
İyi. İyileşiyor yavaş yavaş.
Acıyor mu?
Acıyor. Çok acıyor.
Neyse ben çıkayım artık. İyi geceler.
Senden çıkmazdı hani. Sırrım sende saklıydı falan.
O ne demek ya?
E sen hemen yetiştirmişsin Selim'e sizin mahalleye taşınacağımı.
Ben kimseye bir şey söylemedim ya.
E sen söylemediysen kim söyledi?
Ne bileyim Burak. Ne işin var senin bu saatte burada?
Biz Barbar'la bir şeyler içtik.
Barbaros'tan öğrenmiş olabilir.
Barbaros kim?
Bizim mahallenin fahri muhtarı diyelim. Yani bilmediği hiçbir şey yok.
E tamam, bunun Selim'le ne ilgisi var?
Arkadaş olmuşlar.
Ha, Selim'in Barbaros diye bir arkadaşı var ve benim bundan haberim yok yani ha?
Oğlum niye öyle apar topar gidiyorsun? Bir dinlesene.
Ya bırak o gerizekalıları, ne dinleyeceğim? Lan insan üzülür yani. Bunlar üzülecekleri yere dalga geçiyorlar.
Onlar şaka yaptılar, abartma sen de. Serra, rica etsem Burak'la baş başa bırakır mısın bizi? Özel bir şey konuşacağım da.
Pardon.
Lan sen kıza niye öküzlük yapıyorsun? Üzüldü kız.
Boş ver, boş ver. Babanla ne oldu onu anlat.
Yok bir şey işte, masada anlattığım kadarı yani. Başka bir şey yok.
Peki senin bu bahsettiğin evi kim buldu?
Serra.
Serra mı? Serra senin özel durumunu biliyor yani.
Biliyordu. Sağ olsun bayağı da destek oldu yani. Olmasaydı ben bu kadar kolay atlatamazdım.
Diyorsun. Siz ne zamandan beri bu kadar samimi oldunuz ya?
Samimi demeyelim de daha çok dert ortağı diyelim.
Dert ortağı. Güzel. Bence de.
Demek kesin kararını verdin.
Evet hocam, Mert Bey'i de aradım. Zaten Amerika'daki okulun istediği kriterler tutuyor. Not ortalamam da dahil. Proje ödevlerini de yapıp bitirdim.
Yani sizi bırakıp gitmeye hazırım diyorsun.
Öyle diyelim.
Selim de eminim destekliyordur bu kararını.
Haberi yok. Olmasına gerek de yok zaten. Hocam onu ilgilendiren bir konu değil artık.
Peki. Öyle olsun.
Benim takip etmem gereken bir şey var mı?
Yo, sen zaten kararını vermişsin. Ben yazışmaları hallederim. Sana da haber veririm.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rica ederim. Ah Selim. Bakalım öğrenince ne yapacaksın?
Serra. Ne haber? Nasıl oldun?
İyiyim.
Kitap kulübündeki herkes Abant'tan dönüşte otobüste niye ağladığını sorup duruyor.
Sen ne diyorsun peki?
Ya ne diyeceğim? Size ne sinirleri bozulmuştur diyorum da. Yani Selim'i sabahın köründe otelden elleri kanlı çıkarken görenler var. O yüzden kavga ettiğiniz dedikodusu ayyuka çıkmış, haberin olsun.
Yasemin lütfen.
Tamam peki.
Sizin o küçük diye beğenmediğiniz evi kim tuttu biliyor musun?
Kim?
Burak.
Ne? Yok artık. Serra, böyle dönüp bakacağına anlatsana şu olayın aslını.
Sonra anlatırım. Selim müsaitsen konuşalım mı biraz?
İyi o zaman görüşürüz, bye.
Olur. Gel.
Bu sefer önce benden duy istedim.
Tamam, dinleyeceğim seni. Ama önce şu Burak konusunu merak ediyorum.
Burak konusunu mu?
Siz Burak'la ne ara bu kadar samimi oldunuz? Burak bizden bile sakladığı özel hayatını seninle paylaşıyor ve sen bana hiçbir şey söylemiyorsun.
Adı üstünde özel hayat. Paylaşmamam rica edildi, ben de sustum.
Öyle mi? Ben aynısını yapsam sen kesin kıskançlık krizi eşiğinde bana böyle dürüstlük dersi verirdin.
Sen git o sırrını seninle paylaşmayan en yakın arkadaşından hesap sor istersen.
Ama ben kız arkadaşımdan hesap sormayı tercih ediyorum.
Eski kız arkadaşından. Ben işe geç kalıyorum. Söyleyeceklerim bittiyse.
Ben sana söyleyeceğim en büyük cümleyi Abant'ta söyledim. Ama sen farkında bile değilsin.
Kızlar. Ya dün için kusura bakmayın ben o anki böyle sinirle ne dediğimi bilemedim. Biraz fazla ileri gittim galiba.
Yeni mi aklın başına geldi? Gıdasız kaldın herhalde.
Al işte.
Burak! Gel. Neden yaptın?
Ne yaptım lan, ne bağırıyorsun?
Statik notumu neden değiştirdin?
Ah, yeni bir Zeynep vakası.
Ne biçim arkadaşsın lan sen? Oğlum görüntülerim var. Sana yardım eden güvenlik görevlisinin yazılı itirafı var lan, neden?
Ne varsa var lan. Yaptım, ne var?
Yaptın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak dur, bırak. Bırak Selim. Ya bırak, yapma, yapma, yapma. Bırak, bırak. Ya Selim, Selim bırak. Sana. Ya Selim, dur, Selim. Yapma. Selim, Selim bırak, bırak dursana. Ya
Neden yaptın lan?
bırak, bırak dursana.
Neden yaptın?
Ya Selim.
Ben seni kardeşim sanmıştım oğlum. Kardeşim sanmıştım.
Selim yapma, yapma. Boğuluyor çocuk ya. Selim bıraksana. Selim. Ya ne bakıyorsunuz? Yardım etseniz, ayırsanıza. Selim.
Bırak. Ben de seni adam sanmıştım. Beş para etmezmişsin. Al, senin olsun. İyi anlaşırsınız. Allah topunuzun belasını versin.
Selim.
Ne?
Özür dilerim.
Ne özrü?
Neden kavga ettiğinizi yeni öğrendim.
Öyle mi?
Ben de inanamadım duyunca.
Tabii. Sen düşünmüşsündür. Selim haksız yere kavga çıkarıp Burak'ı yere sermiştir. Buna inanmışsındır ama aksi olduğunu öğrenince şaşırmışsındır tabii.
Selim. Tamam haklısın. Özür dilerim.
Özür faslın bittiyse ben gidebilir miyim?
Hayır. Konuşacağız çünkü.
Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Tükettik her şeyi Serra.
Sen tüketmiş olabilirsin. Ama ben daha anlatmaya yeni başlayacağım.
Selim tamam bak, en yakın arkadaşının kazığıyla sarsılmış olabilirsin. Keşke bir dinlesen.
Ya Serra, benim öğretmenimmiş gibi konuşma. Sürekli eleştirme beni. Ben daralıyorum.
Daralıyorsun.
Evet daralıyorum.
Ne zamandan beri?
Bir süredir.
Tamam, ben kapatıyorum o zaman konuyu. Sen ne yapacağını iyi bilirsin zaten.
Aynen öyle.
Böyle mi konuşacağız yani? Ne dersen beni tersleyecek misin?
Biz yapamıyoruz Serra. Olmuyor, beceremiyoruz. Sen beni sürekli eleştiriyorsun. Beni sevdiğini bana söylemek yerine sevgini gösterdiğini ima ediyorsun. Ama o kadar köşelisin ki bunu yaparken bile kalp kırıyorsun.
Elle tutulur hiçbir tarafım yok yani.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ya ne dedin o zaman? Daha açık söyle.
Bizden olmayacak. Ne ben sana yetebilirim ne sen bana yetebilirsin.
Son sözün bu mu yani? Peki.
Ben senin Amerika'ya gittiğini bile Onur abiden öğreniyorum. Bir de karşıma geçmiş dürüstlük dersi veriyorsun bana ya. Efendim Nil.
Yine benden nefret ediyorsun değil mi?
Neden Selim'i bu kadar kıskanıyorsun Burak?
Serra.
Yani aldığı ufacık bir nottan bile irrite olacak kadar neden nefret ediyorsun?
Yani tamam ben kabul ediyorum iğrenç bir insanım.
En azından bunun farkındasın.
Serra, ne var Selim'de bu kadar sevecek? Hayır gerçekten söyle ben çünkü çok merak ediyorum yani Selim'de olan ve bende olmayan şey ne?
Şu yaptığın en son hareket anlatıyor zaten her şeyi. Selim sana bu kötülüğü asla yapmazdı. İşte aranızdaki fark bu.
Selim'in gerçek yüzünü bilmiyorsun. Sen daha gerçek Selim'i görmedin Serra.
Neymiş Selim'in gerçek yüzü? Anlat ben de bileyim.
Ben anlatsam sen inanmayacaksın. Şahit olman lazım, kendin görmen lazım. Belki o zaman sen bile korkacaksın Selim'e, bir daha yaklaşmak istemeyeceksin.
Göster o zaman Burak. İspatla.
İspatlayayım.
Taksi. Tam üstüne.
Nereye gidiyoruz?
Selim'in gerçek yüzünü görmeye gidiyoruz. Hadi.
Ya Burak niye getirdin beni buraya?
Sen Selim'in gerçek yüzünü görmek istiyorum demedin mi?
Dedim, burası ne alaka?
Burası. Burası Selim'in dünyası. Sığınağı. Bunu hepimiz biliriz ama hiçbirimiz konuşmayız, dile getirmeyiz, yokmuş gibi davranırız. Serra, eğer ki sen Selim'in hayatına girmek istiyorsan, onun bu gizli dünyasını kabul etmek zorundasın.
Ben dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Selim. Selim.